Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi tabii çok önemli gelişmeler birbiri ardına yaşanıyor. Ee, biz on sekiz Mart'ta itibaren başlayan on dokuz Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla, gözaltına alınıp tutuklanmasıyla devam eden yirmi üç Mart'ta e, başta e, bir nokta yetmiş beş yani bir milyon yedi yüz elli bin e, Cumhuriyet Halk Partisi üyesinin ve e, toplamda on beş buçuk milyon insanın e, oy kullandığı e, adaylıkla adaylaştırma süreciyle ilgili o, o, o günleri yaşadık. E, ve tabii bunların yansıması kamuoyu üzerinde etkisi çok yüksek oldu. yedi gün üst üste aynı yerde, aynı saatte, aynı e, genel başkan büyük e, e, eylem e, mitingleri yaptı. E, ve ardından da bu eylemselliği Cumhuriyet Halk Partisi'nin devam ediyor. Tabii ismi pek çok şaiaya karışan önemli bir başka figürde siyasette Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli biliyorsunuz e, hasta yatağında bir yandan da nekaat döneminde e, tabii yakından gündemi takip etmeye devam ediyor. Enteresan bir açıklaması geldi. Şimdi son dakika bilgi sizinle onu paylaşacağım. E, çok uzun uzun e, bir e, yazılı açıklama bu açıklama. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedefe koyduğunu ve e, yani burada ben söylemekten biraz hicap duyacağım nitelikteki eleştiri sınırlarını biraz da aşar cinsten e, bir açıklama e, ve e, yönelim olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Ama Ekrem İmamoğlu ile ilgili, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili söyledikleri var. Sizinle biraz onu paylaşmak istedim. Bu son e, gelişmelerin de tabii e, çok tartışmalı yargı sürecine ilişkin olarak da etkisinin önümüzdeki günlerde göreceğimizi düşünüyorum. E, bakalım neler getirecek. Şimdi satırına hiçbir harf değişikliği yapmadan e, Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamayı sizinle okuyacağım ve paylaşacağım. Ekrem İmamoğlu suçsuzsa beraatı, değilse tecrübesi en kısa sürede temin edilmelidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni saran hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk iddialarından dolayı Silivri cezaevinde bulunan zanlı Ekrem İmamoğlu ile ilgili mahkeme süreçlerinin ivedilikle görüşülüp karara bağlanması gerekmektedir. Tanık ifadeleri sarih ve sahici delillerle birlikte diğer sair bilgi, belge ve bulguların dava dosyasına eksiksiz ilavesinin yapılması suretiyle kovuşturma etapları tamamlanmalı. Şayet zanlı Ekrem İmamoğlu suçsuzsa beraatı, değilse tecziyesi maşeri vicdana muvafık halde mutlaka ve olabilecek en kısa sürede temin edilmelidir.
Televizyon ekranlarından, gazete sayfalarından ve sosyal medya platformlarından sabah akşam kerameti kendinden menkul bir yolsuzluk failiyle ilgili abuk subuk görüş, düşünce ve paylaşımları aziz milletimiz dinlemeye ve izlemeye mecbur değildir şeklinde bir açıklama yapmış e, Devlet Bahçeli. Tabii buradaki e, üç cümle son derece önemli. Suçsuzsa beraatı, değilse tecziyesi maşeri vicdana muvafık halde mutlaka ve olabilecek en kısa sürede temin edilmelidir cümleleri aslında anladığım kadarıyla kamuoyunda yükselen bu tepkilerin de e, eşliğinde biraz e, iktidarın bu konuyla ilgili daha hızlı hareket edeceği şeklinde bir kanaat en azından bende şekillendi. Bilmem siz ne düşünürsünüz? Şimdi tabii ülkenin bütün bu problemlerinin yanısı, e, yanında e, genel olarak hepimizin içinde bulunduğu ekonomik koşullarla alakalı da sorunlarımız, sıkıntılarımız bitmedi. Şimdi Erkan Akar canlı yayında İzmir'e gidiyoruz. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Çığlı İlçe Başkanımız Erkan Akar var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkanım iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Naime Hanım merhabalar, iyi yayınlar diyorum. Herkese, tüm yurttaşlarımıza iyi akşamlar diyorum. Aynı zamanda Çiğli, Çiğli orayı da düzeltmiş oldum.
E, Çiğli, evet yanlış mı söyledim?
Çiğli.
İ ile yazacağız çocuklar. Şimdi yönetmen arkadaşı uyardı. Çiğli İlçe Başkanımız. Ben de yanlış söylemiş olmayayım, telaffuzum hatalı olmasın. Şimdi başkanım tabii Türkiye'nin gündemi malum. Yani hani halk bir taraftan açlıkla adeta mücadele ediyor. Bu ülkenin yüzde seksen nüfusu bayağı bildiğimiz açlıkla mücadele ediyor. Ama öte taraftan siyasi gündemin de geldiği noktada yansıması küçük şehirlerde, büyük şehirlerde, illerde, ilçelerde, beldelerde son derece enteresan bir biçimde büyüyor. Genel olarak e, tabii İzmir e, yani on dokuz Mayıs'ta galiba gelecek e, değil mi e, Sayın Özgür Özel? Büyük bir miting planlanıyor ama Çiğli'deki yansımasını, bu yaşanan sürecin yansımasını biraz bu akşam bir ben e, sizden dinlemek istedim. E, genel hakim kanaat nedir? E, insanların vicdanında çok da böyle yer bulamayan bir süreç yaşandı. E, siz biraz benimle paylaşmak ister misiniz? Genel atmosfer hakkında bilgi verebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki, tabii ki Naime Hanım, öncelikle şunu söyleyeyim. Biz hakikaten Türk siyasal yaşantısına, Türk siyasi tarihine kara bir leke olarak yazıldı on dokuz Mart. Ben pek çok e, röportajımda, pek çok konuşmamda da dile getiriyorum. Türk, e, Türkiye siyaseti, Türk siyasal hayatı on dokuz Mart öncesine kadar başka bir dönem, on dokuz Mart'tan sonrasını başka bir dönem olarak işleyecektir. on dokuz Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun e, gözaltına alınması, akabinde yirmi üç Mart'ta tutuklanmasıyla birlikte gelen süreç içerisinde biz şunu çok net görüyoruz. Biz yirmi üç Mart Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde Çiğli'de yirmi altı mahallemiz var. Biz yaklaşık on yedi mahallemize sandık kurmuştuk. Sayın e, İmamoğlu'nun tutuklanma haberiyle birlikte zaten sabah saatlerine itibaren çok yoğun bir katılım vardı. Ee, özellikle ikiden üçten sonra dehşet derecede tüm sandıklarda çok uzun e, kuyruklar oluştu. Müthiş bir yığılım oluştu. Biz e, orada şunu çok net gördük. Şu anda da biliyorsunuz ki Türkiye'de seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçede imza çalışması devam ediyor. Şu anda şunu çok iyi görüyoruz ki geçmişte Cumhur İttifakı'na oy vermiş, Cumhur İttifakı'nda AK Parti ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev almış yöneticilerimiz bilene, yönetici arkadaşlarımız bilene hem yirmi üç Mart'ta sandık başına gelip e, bu tutuklamaya karşı e, vicdani olarak tepkilerini gösterdiler. Dayanışma sandığında oy kullandılar ve bugün içinde e, gelip imza atıyorlar. E, yine tepkilerini gösteriyorlar. Biz işte bunlara oy verdik ama bu e, akıl tutulması, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, dünyada bilinen bir şehrin e, belediye başkanının bu şekilde e, hukuksuzca tamamen e, algı oyunlarla tutuklanmasına Çiğli'den de tabii ki çok büyük e, tepkiler var. Şu anda biz iz, imza sürecinde çok yoğun bir dönem yaşıyoruz. Bugün de mahalle mahalle, sokak sokak çalışmalara başladık. Bugüne kadar yaklaşık e, otuz altı bin imza topladık.
Hı
otuz altı bin şu anda bugün e, imzalarımızı mesela genel merkezimize gönderdik.
hı.
Her gün rutin olarak sayıları da giriyoruz. Çiğli, Çiğli zaten demokrasiye, e, insan haklarına saygılı bir kent. Bu anlamda çok yoğun ve çok güçlü bir tepki var diyebilirim. Bu tepki tüm mahallelerden geliyor ama.
Hı hı.
Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren arkadaşlarımızdan, oy veren vatandaşlarımızdan değil.
Hı hı.
E, düne kadar muhalif bloktaki İYİ Parti'ye, D E M'e, T İ P'e, T K P gibi part, e, pek çok muhalif partinin temsilcisi de bizimle beraber aynı kanaatte, işte Saadet Partisi olsun, Deva Partisi temsilcisi olsun.
Hı hı.
Bunlar kesinlikle bizimle aynı e, çizgide bence buluşmuş durumda. Çünkü mevzu tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, davası değil. Aynı zamanda e, ben siyasetin uzun yıllardan beri siyasetin içerisinde olduğum için şunu da çok iyi görebiliyorum. E, AK Partili M H P'li arkadaşlarımızdan da bize çok yoğun e, hem destek telefonları alıyoruz hem gördüğümüz yerlerde bu böyle olmamalıydı diyorlar yani.
Anladım.
Şimdi başkanım, siz çok deneyimli bir siyasetçisiniz. Daha önce yaptığımız yayınlardan da biliyorum. Siz hani objektif eleştiri anlamında da e, böyle iğneyi kendine e, çuvaldızı ele e, diyen bir mentallide sağlıklı bir e, tespit e, yapabilir konumdasınız. Ben bir iki eleştiriye, elçiye ve zeval olmaz diyerek size bazı şeyleri böyle açık sormak istiyorum.
Tabii ki.
Mesela M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin son yaptığı açıklamayı okudum size. Ee, bir kısmını okudum. Ee, büyük bir kısmı aslında hakaretamiz diyebileceğimiz nitelikte, C H P'ye eleştiri sınırlarını çok aşan nitelikte bir tavır ve üslupla böyle bir ayar verme hali derler ya, tırnak içinde, aslında bunu yani çok sevdiğim bir tanımlama değil ama hani e, çok fazlaca kullanıldığında bir anlamın içine oturduğu için de kullanmak mecburiyetinde hissettim kendimi. Böyle bir tutumu var. Yani niye? Yani bu şuursuz e, kirlilik, siyasetteki, dildeki bu şuursuz kirlilik e, neden? Ya niçin böyle bir kulvara girdi Türk siyaseti sizce?
Şimdi e, bence tek bir anlam var. O koltuğu kaybetmemek. Yani e, Sayın Devlet Bahçeli'nin bugünkü yapmış olduğu açıklama bizim için hiçbir önem taşımıyor. Uzun zamandan beri bence Türk siyaseti için bir anlam taşımıyor. Çünkü e, Milliyetçi Hareket Partisi e, son belki iki bin on yedi ya da iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanlığı seçimi itibariyle yörüngesini tamamen AK Parti'nin e, hedefleri doğrultusunda oturtturmuş durumda. Az önce söylediği, e, az önce okuduğunuz e, nottan da anlaşılacağı üzere diyor ki suçu varsa, suçsuzsa serbest bırakılsın, suçu varsa ondan sonra üstüne katıyor işte insani kanaatler, insani vicdanı kanaatler falan.
Hı hı.
Yani e, bir anlamda biz işte demokrat işte bak işte böyle cümleler kuruyoruz işte suç, suçluysa da işte bu şirin görünme çabaları, herkes niyeti, asıl amacı biliyor.
Ha.
Ben e, doğma büyüme İzmirliyim. Doğma büyüme İzmir Çiğliyim.
Hı hı.
E, Menemen'de meslek lisesini okudum. Meslek lisesini okurken çok fazla sayıda ülkücü arkadaşım vardı. Aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde ben e, emekli oldum. ESHOT'ta. ESHOT çok büyük bir kurum. Ulaşım e, ağını e, görüyor, o görevi görüyor. Orada da her siyasi partiden, her inançtan arkadaşlarım vardı. Ben şu anda onların içerisindeki o milliyetçilik duygusunun ne kadar zedelendiğini, yani bu yolun ne kadar e, çıkmaz bir yol olduğunu onlardan da görüyorum. O yüzden bu açıklamalar e, benim için hiçbir nazar, itibar değeri yoktur. Bizim için de yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi için de yoktur. E, Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu sorun, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum belli. E, başka bir takım açıklamalarla işte kamuoyunu gündemi meşgul etmek, işte e, yönümüzü başka bir tarafa çevirmek istiyorlar. Hayır. Türkiye'nin şu anda tek bir sorunu var.
Her şeyden önce birincisi anayasa sorunu, adalet sorunu, ikincisi ekonomik sorun.
Evet. Peki şimdi öte taraftan yine siz de konuşmanızda altını çizdiniz. Hangi siyasi ideolojik anlayıştan olursa olsun aslında insanların temel olarak Ekrem İmamoğlu merkezde olsa bile e, hukuk arayışlarıyla ilgili, yargıyla alakalı talepleri aslında sokağa yansıdı. E, ve biz bunun hani bizi arayanlardan, soranlardan, mesaj iletenlerden de bunun böyle olduğunu gayet net anlıyoruz dediniz ya. Şimdi ben bugün e, birkaç saattir yayındayım. Türkiye'nin farklı şehirlerinde, illerden, ilçe başkanlarından e, yaptığım röportajlardan farklı siyasi e, parti e, e, figürlerinden şöyle bir şey konuştuk C H P ile ilgili. Bunu birkaç ayrı yerden de duyduğum için hani elçiye zeval olmaz iletmiş olayım. İletişiminiz konusunda örgütün farklı siyasi partilerle iletişim konusunda bir sıkıntı var mı Sayın Başkan sizin tespit ettiğiniz? Mesela Kahramanmaraş, Manisa, farklı siyasi partiler bana dediler ki yani evet e, C H P e, mücadelesinde son derece haklı, biz de yanındayız ama arkadaşlarla örgüt anlamında bir iletişim kopukluğu yaşıyoruz. E, yani beklediğimiz ölçekte bir haberleşme, bir iletişim sağlayamıyoruz. Orada, o da onlardan kaynaklanıyor gibi bir eleştiri geliyor. E, ne dersiniz? Siz nasıl inşa ediyorsunuz bu iletişimi?
Aslında bu eleştirilere e, kısmen de olsa e, ben de katılıyorum. Çünkü aynı eksikliği biz burada da gösteriyoruz. Yani çok yoğun bir süreç yaşıyoruz. Yani hem sosyal medya olsun hem sahada olsun çok aktif bir şekilde çalışıyoruz. Fakat aslında e, arkadaşlarımızın e, eleştirilerini ben kabul ediyorum. E, ulaşmamız gereken, e, mücadeleyi büyütmemiz gereken e, kanalları e, sanırım yeteri kadar kullanamıyoruz. Ben de bu eleştiriyi e, yarından itibaren düzeltme yoluna gideyim. Bu konuda bence e, Ankara'daki Çiğli'deki çalışmalarımızı şöyle bir değerlendirdiğim zaman evet e, maalesef bizim içinde bu eleştiri geçerli.
Evet.
Biz tamamen kendimizi, yönümüzü e, bu çalışmalara verdik. Görüşmemiz gereken belki sendikalar, belki sivil toplum kuruluşları, diğer siyasi partilerle e, hani onlar mutlaka bizim sesimizi duyuyordur diye düşünüyoruz ama sanırım burada da bizim eksikliğimiz var. Bunu hızlı bir şekilde gider.
Evet. Yani şöyle yüzde elli bir, elli artı bir e, gerçeğiyle yüzleşildiği zaman yani evet ya altı yedi puanlık bir anladığım kadarıyla bir makas açıldı. E, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi otuz bir Mart'tan bugüne ama arayı açmaya başladı. E, ve elli artı bir gerçeğiyle de yüzleşildiği zaman bütün ideolojik açıdan bakıldığında siyasi partilerle ve onların seçmeniyle bir şekilde işbirliğinin e, mecbur kıldığı, kılındığı bir sistem var Türkiye'de e, ve o iletişimin de giderek kuvvetlenmesi lazım. Hazır E, herkes ortak bir noktada birleşmişken zeminde, yani hak, hukuk, adalet talebi e, herkes için e, aynı. E, sadece Ekrem İmamoğlu bir sembol olarak biraz öne çıkmış gibi görünse de öyle değil mi? Herkes bana diyor ki mesela e, bugünkü a, onun başına gelen yarın bizim başımıza da gelebilir ve adalet her hepimize lazım.
Evet, kesinlikle böyle düşünüyorum. E, çünkü bu sadece başta da söylemiştim. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da sadece Ekrem İmamoğlu'nun meselesi değil. E, hatırlayın, gözaltı kararından bir gün önce Sayın İmamoğlu'nun diploması iptal edilmişti. otuz beş yıllık diploması iptal edildi. Çok komik bir durum. E, ve çıktı Sayın Cumhurbaşkanı adayımız dedi ki adam yarın gelir senin evine el koyar, tapuna el koyar, bankadaki parana el koyar, hiçbir şey diyemezsin. Yani
Hepsi oldu.
evet, hukuksuzlukta hani hep e, tuz koktu artık diyoruz, artık nirvana yaptık. Yani e, bu tek başına bizim sorunumuz değil. Tüm Türkiye'nin sorunu. Bu anlamda e, hakikaten biz e, diğer siyasi partilerden bizim gibi özellikle muhalefette olan siyasi partilerden zaten bu desteği de görüyoruz. Onlar da bizim gibi düşünüyor ama dediğimiz gibi biraz daha bu e, adalet duygusunun herkes için adalet kısmını biraz daha yüksek sesle dillendirmemiz lazım.
Hı hı. Peki. Sayın Başkanım, tabii son derece e, yoğun, e, stresli e, ve yönetilmesi de aslında siyaseten bakıldığında hiç kolay olmayan bir süreçten geçiyorsunuz. Eylemlilik de devam edecek, öyle görünüyor. E, o, ama e, süreç açısından bakıldığında yani iktidar e, hani kendini çok güvende hissetmediği müddetçe seçime gitmeyecek gibi görünüyor. E, bu önümüzdeki süreci e, canlı tutabileceğinizi düşünüyor musunuz? E, yani Çiğli belki e, Anadolu'ya göre biraz daha şanslı bir şehir olabilir. Hani siyaseten bakıldığında işi biraz daha kolay e, görünebilir. E, ama e, Cumhuriyet Halk Partisi açısından bakıldığında Türkiye genelinde iktidar e, yolunda ve hedefinde e, bu süreç e, canlı tutulabilecek mi? Ne dersiniz?
Naime Hanım, ben e, tabii ki canlı tutmak için her şeyi yapacağız. Ya biz önce, öncelikle şunu görmemiz lazım. Az önceki söyleminizle de paralel, paralel olaraktan biz e, bazı şeyleri sanırım büyütmekte, bazı şeyleri toplumun tüm kademelerine anlatmakta sorun yaşıyoruz ya da eksik kalıyoruz. Örneğin e, bu iktidar e, önceki senelerde Yıl içerisinde altıncı aydan sonraki e, asgari ücrete gelecek zammı yapmadılar. Ya bundan daha büyük bir garabet olamaz. Adamlar işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dönemi için Temmuz maaşlarını aldığı zaman ikinci yarı dönemde farklı maaş alırlardı. Adam onu kaldırdı. Daha ikinci, üçüncü aydan bugün verdikleri yirmi iki bin beş yüz lira, yirmi iki bin yüz liralık e, asgari ücret alım gücü konusunda çok fazla eridi.
Eridi.
Biz e, bunları daha iyi anlatabilirsek, biliyorsunuz dün de e, Kurtuluş mücadelesine atıfta bulunaraktan Genel Başkanımız Samsun'da çok coşkulu ve çok büyük bir miting yaptı. Her hafta birinde, hafta içi çarşamba günü İstanbul'un bir ilçesinde e, miting yapacak. Biz bu süreci canlı tutacağız. Hükümet bugünkü şartlarda ne kadar erken seçim istemese de artık halk bunu istiyor. Bugün eminim tüm Türkiye'den gelecek bu imza sonuçları da büyük bir e, güvensizliğin göstergesi olacak. Ekonomik olarak vatandaşlar sıkıştı kaldı. Bugün AK Parti'ye oy veren e, hemşehrilerimiz, yurttaşlarımız da bir ailede en az iki kişi çalışmasa, e, ev anneden babadan e, miras kalmasa kesinlikle bu şartlarda geçinemeyeceklerini, yaşamayacaklarını çok iyi biliyorlar. E, uzun yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partisi artık Türkiye'de sağ ve sağ ve sol kavramının kalmadığını, meselenin memleket meselesi olduğunu vur, vurguluyor ve de vurgulamaya da devam edecek. Bu anlamda bence biz e, bu süreci canlı tutabiliriz. E, koskoca e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, dünya çapında bilinen bir e, insan, Türkiye Belediye Birliği Başkanı, komik durumlardan dolayı e, biliyorsunuz zaman zaman açıklamalar geliyor.
Hı hı.
Komik durumlardan dolayı şu anda tutuklu. Kendisine yöneltilen otuz yedi tane suçlamanın otuz bir tanesi Ahmet böyle dedi, Mehmet şöyle dedi şeklinde ifadeler, suçlamalar. Diğerlerinin hepsinde zaten cevabını veriyor. Ne diyor? Bir kere kendinden korkan bir insan e, canlı yayın istemez.
Tabii.
Yani, hukuka, yani o yüzden ben e, Türkiye'nin e, bu durumu biraz daha dinamik, bir durumu biraz daha canlı tutacağına, Cumhuriyet Halk Partisi'nde burada varsa eksiklerimiz onları da gidererekten Türkiye'yi e, erken seçim erken seçime götüreceğimize inanıyorum.
Başkanım, yakın zamanda il başkanlarıyla, ilçe başkanlarıyla genel merkezin bir toplantı programı var mı?
Biz il başkanımızla haftalık e, Zoom toplantısı yapıyoruz. Sürekli bu süreci değerlendiriyoruz. E, her pazartesi, bu hafta pazartesi günü, cuma günü yaptık, düzeltiyorum.
Aha.
Her hafta yapıyoruz. Şimdi biliyorsunuz yirmi üç Nisan'a kadar e, bu imza süreci devam edecek. yirmi üç Nisan'dan sonra Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ve İzmir tarihinde biz e, en büyük mitinge hazırlanıyoruz. Buradan da tüm hemşehrilerimize söylemiş olalım.
İzmir.
on dokuz Mayıs'ta Gündoğdu Meydanı'nda e, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun çağrısıyla Türkiye'nin en büyük mitingine hazırlanacağız.
Hı hı.
Onunla ilgili e, saha çalışması yapacağız. Gerekirse hemşehrilerimizin kapısını birebir çalacağız. Bu anlamda e, il ve ilçe başkanlarıyla sürekli bir koordinasyon var. Biliyorsunuz zaten bir hafta daha yirminci olağanüstü kurultayımızı gerçekleştirdik.
Hı hı.
E, zaten WhatsApp gruplarımız var. İl başkanımız sürekli oradan bize e, vermesi gereken talimatları veriyor. Biz de anında örgütlerimizle birlikte e, şeyini alıyoruz.
Hı hı.
E,
Şimdi yirmi üç Nisan e, yani ilk ayaktaki imza imza e, kampanyasıyla alakalı ilk tarih gibi görünüyor. Biraz uzar mı sizce? Yani bugün ayın on dördü, on milyonu biraz geçtiğini biliyoruz totalde. E, yirmi sekiz milyon hedefleniyor e, ve aşağı yukarı işte on gün gibi bir zaman kaldı. E, yani o hedefe ulaşılabilir mi on günde, yoksa biraz o süre uzar mı?
şimdi ben e, son birkaç günde hafta sonu da e, hatta bugün gittiğim bir dükkanda da e, imza çalışması yaparken e, şu soruyla karşılaştım. Yani ne için imza atacağım sorusuyla karşılaştım. Biz demek ki e, burada e, eksik kalıyoruz. Gerekse sosyal medyadaki e, özellikle Instagram ve Twitter'daki bir takım e, çağrıları, bir takım e, süreçleri daha iyi anlatabilmemiz lazım. Ben e, o sayıya şu anda total sayıyı bilmiyorum hakikaten, yani ne kadar ulaştığını.
on milyonu geçmiş. Genel Başkan'ın açıklaması o. Yani dün itibariyle on milyonu bulduklarını söyledi.
Biz dün, e, biz mesela İzmir'deki pek çok örgütü biliyoruz. Biz dün sayılara girmemiştik. Sayıları biz sanırım e, ilçe sekreterimiz bugün girdi sayıları. Ben on milyondan
Hı hı. Aştığını mı düşünüyorsunuz? Evet, Sayın Başkan'a sanırım bir telefon geldi. Bir saniyelik bir kesinti olacaktır. Sayın Başkan geri döndüler. Ee, evet Başkanım, so, biz e, dediniz ki e, biz sayıları dün akşam girmemiştik. Sanırım bugün girdik dediniz.
evet hafta sonu, hafta sonu tüm çalışmayı yaptık.
Orada kaldınız.
Sayıları bugün güncelledik, girdik. Ee, İzmir'deki pek çok örgütün de bu şekilde çalıştığını düşünüyorum. Genel Başkanımız dün on milyonu geçtik e, açıklamasından sonra bugün herhalde bir e, bir iki üç milyon daha üstüne eklenmiştir diye düşünüyorum tabii.
Tahmin ediyorsunuz.
Tahmin ediyorum.
Anladım. Anladım.
Biz eğer yirmi sekiz milyonda bu e, on günlük süreç içerisinde bulabileceğimize inanıyoruz.
Peki.
Çünkü e, demek ki ulaşamadığımız e, daha çok büyük kitleler var. Onlar,
Evet, evet var. Var. Yani sosyal medya kullanmayan, üstelik de e, yani belli bir yaşın üzerindeki kitlede e, insanlarda böyle bir e, sıkıntı var. Doğru söylüyorsunuz. E, yani işte orada da gençler e, ve partide hem örgütte olanlar, hem C H P'ye gönül verenler, hem e, C H P ile siyaseten hiçbir şekilde bir e, bağ olmasa bile mevcut ülkenin durumundan mutlu olmayanlar evlerinden e, bu dilekçeyi print ederek e, apartmanlarında, e, sokaklarında, arkadaşlarının arasında da o imzaları toplayıp ilçe, il ilçe örgütlerine de teslim edebilirler. Onu hatırlatalım. Değil mi?
evet, bu şekilde zaten biz şimdi e, bugüne kadar e, belirlediğimiz noktalarda özellikle e, burada İzban metro ağı var, tren ağı. E, onun istasyonlarında, Çiğli Belediyesi'nin önünde, e, yoğun arterlerde, hastane giriş çıkışlarında biz sürekli her yerde standlarımızı açmıştık ama bugünden itibaren mahallelere gitmeye başladık. Mahallelerden e, toplu şekilde bugün mesela bir otuz kişilik ekiple e, burada bir bölgeye girdik.
Hı hı.
Tüm sokak aralarından geçerken anons aracımız önde anons yapıyor. Arkada da arkadaşlarımız çalışıyor. E, katına çağıranlar işte ben gelemiyorum gel beşinci kata imza atacağım ya da çocuklar bekleyin geliyorum deyip e, imza atan e, hemşehrilerle karşılaştık.
Hmm.
Bu şekilde biz sosyal medya kullanmayan, e, pazara giremeyen, aşağı gidemeyen, aktarmayı kullanmayan, evinde, sokağında, mahallesinde hayatını idame eden hemşehrilerimize de bu şekilde ulaşacağız.
Peki. Başkanım çok kolaylıklar dilerim. Ee, olağanüstü yoğun günlerden geçiyoruz. Gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Sizin de bu yayına verdiğiniz katkı için çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Umarım bir dahaki görüşmemizde Türkiye'de çok güzel gelişmeler ışığında bir yayın yaparız.
Umarım. Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Çiğli İlçe Başkanımız Sayın Erkan Akar canlı yayında trans siyasetin konuğuydu. Son derece keyifli, ülkenin e, içinde bulunduğu sürece ilişkin tespitleriyle bizimle birlikte olan bütün konuklarımıza teşekkür ederiz. Çok değil, birkaç dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.